Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Hepinize selamlar dostlar. Sıfırdan Asas serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Pazarımızda maalesef Mitril'imiz, Pauldron'umuz ve iki adet fragmentimiz gitmemiş. Onun dışında her şeyimiz gitmiş. Upgrade scroll'larımız, Armor Enchant scroll'larımız, e, T S'lerimiz, yeşil kutularımız, Old Drake Supply Bus'larımız, Best'lerimiz, Fragment Gluttony'lerimiz, Superior Draki Box'larımız hepsi gitmiş. Pazarı şimdi bozuyorum. üç dört dak-, üç dakika sonra mı? Bakayım. Aynen üç dakika sonra B D V var. A bire geçeceğim. Bir B D V'ye tıklayacağız hep birlikte. B D V güzel olursa size izletirim. Olmazsa her zamanki gibi B D V sonrasında hani yeşil kutu aldıysak onu, almadıysak da şeyde herhangi bir farm slotuna gittiğimde vesaire gösteririm. Ben şimdi A bire geçiyorum ve B D V'ye tıklıyorum. Evet, B D V'de kaydımızı alalım. Slayer araba selamlar, bir selam verdi. Hemen kaydımızı başlattım, yetişemedim ama yani selam verdi gitti. Ah, maalesef lose bir B D V. X P için bekliyordum. B D V'den çıkayım ben, herhangi bir farm slotu vesaire bulayım, sonrasında karşınıza geleyim. Evet, akşam ultimasının sonuna geliyoruz. Ee, bir adet frag Hı. Bir adet Fragment of Rage, bir adet Fragment of Gluttony ile. Şimdi gideceğim. Ee, F T'ye ne kadar var? F T'ye beş dakika var. Gideceğim. F T'ye tıklayacağım. Hemen şöyle şunları koyalım. Gidiyorum F T'ye tıklıyorum. Artık F T çıkışında ne alırsak onu göstereceğim. Yani F T çekerse eğer. Ne alırsak artık yeşil kutu, mavi kutu fark etmez. Aldığımızın hiçbir önemi yok. Yani ne alırsak alalım, bir tane mavi kutumuz zaten kesin. Ben hemen F T'ye girip geleyim. F T'nin çıkışında karşınızda, yani kaydı başlatır karşınızda olurum. Evet, F T'mizin sonuna geliyoruz. Yeşil kutumuzu alıyoruz. Ve şöyle güzel bir şey göstereyim. Forgotten Temple coin'imiz üç adet oldu. Hemen gidelim bununla da mavi kutumuzu alalım. Sonrasında on dakikaya J R var. J R'ye tıklarım. Büyük ihtimalle asas girerim J R'ye. Hemen J R'mizi oynarız. J R'mizi oynadıktan sonra da, eee, büyük ihtimal, çok yüksek ihtimalle bir boss kovalarız. Boss'tan sonra A birde, a-, yani boss'ları A birde kovalayacağız. Boss'tan sonra da bir farm slotu bulurum. S G olur işte, A U olur vesaire. A U'yu boş bırakırlar mı bilmiyorum şu an. Ama S G'ye dönebilirim. Bu arada F T öncesi birazcık S G dönmüştüm. dört adet T S'm var. Hani T S'ler nereden geldi derseniz oradan.
Bu zaten F T'den geliyor. Az önce F T'den aldık. Fragmentleri nereden aldığımızı biliyorsunuz. Bu trial hala satılmadı. En sonunda basacağım bunu. Mitril'de duruyor. Hemen Forgotten Temple Coin, Forgotten Temple Coin, Blue Treasure Chest. Teşekkür ederim. Hop, mavi kutumuzu da aldık koyduk. Şu an güncel olarak ne kadarımız var bir bakayım. yüz seksen M. Güzel. Güzel. Hemen gideyim ben Eslant'a. Eslant'ta şimdi bekleyeceğim. dokuz dakika A F K kalacağım. Sonrasında J R tıklayacağım. Artık nasıl çeker, yani çekerse. J R sonrasında ise ne yaparız? Ee, bilmiyorum, bakarız ya. Hemen bir J R'yi oynayalım. Ben J R'ye tıklıyorum. J R sonunda karşınıza gelirim. Evet, J R'mizin sonuna geldik. Maalesef lose. Ama sıkıntı yok. Lose da olsa bir blue bir black gem'le çıktık. Şimdi A bire geçeceğim. Ee, bosslara daha var. A bire geçer, birazcık farm atarım bosslara kadar büyük ihtimalle, ya da bilmiyorum, bosslara kadar otururum. Ben hemen A bire geçeyim, geleyim, duruma göre bakayım hangisini yapacağıma. Zaten bosslarda karşınıza gelirim. Bosslara kadar şimdilik görüşmek üzere diyorum. Destroyer.
Hemen kaydımı açayım. Şu şekilde bir Extraptor aldık. üç kişiyiz. Anorien'i sayalım mı? Saymıyoruz sanırım. Oturuyor arkada, exp kasıyor. üç kişi bir adet Extraptor aldık. Hemen kaydı açıp şu şekilde gösterelim. Aha, bir adet de takipçi geldi. Tam anında. Ee, Extraptor'dan üç kişiye pay vereceğiz. Yok yok sizin demiş İskender abi. Tamamdır. Hani böyle bu item'ı göstermek istedim. Artık bir tane daha drop olursa gösteririm. Olmazsa zaten F T çıkışında geleceğim. Bir yirmi dakika sonra F T var. Evet, hemen kayıt açıp göstereyim. Eve yeni geldim. Dışarıdaydım. Dışarıdayken, e, farklı bir bilgisayardan giriş yaptım. Ultima'ya girdim. Birazcık da S G döndüm. on adet T S artı shell'leri kırdım. beş adet Refined Gemstone çıktı. Yani üç tane shell vardı burada, hatırlıyorsunuzdur. on adet T S'mizi ve fragmentlerimizi koydum. B D V'ye iki dakika kala tıkladım. Eğer ki içeri alırsa oynayacağım. Almasa da yapacak bir şey yok. Ben bir B D V'ye gireyim geleyim artık. Akıbeti ne olursa sonra Stone Golem'e vesaire gideceğim. B D V'ye girip hemen geliyorum. Evet, hemen kaydımı açıp göstereyim. Maalesef şeyimiz çekmedi, F T'miz. A-, toplam altı adet buz kastık. üçe üç. D B Press ile birlikte. Klandan bir D B Press ile. Ee, şimdi A üçe geçip karakteri pazara bırakıp yatacağım. Hemen çöpleri de satalım. beş M nakit olmuş, güzel. Ben hemen A üçe geçiyorum. A üçe geçip karakteri A F K bırakacağım. Yani uyuyacağım artık. Yeterli. Saat üç buçuk falan. Ben hemen A üçe geçip geliyorum. A üçe geçtiğimde karşınıza geleyim. Evet, A üçe geçtim. Bu şekilde bir pazar kuruyorum. Fiyatları hızlı hızlı göstereceğim. Artık yatmak istiyorum. Yoruldum çünkü. Böyle bir pazar kurdum. Karakteri bu şekilde A F K bırakıyorum. Artık uyandığımda görüşmek üzere diyorum. Uyanana kadar karakter bu şekilde pazarda A F K. Bakalım sabaha umarım hepsi satılmış olur da güzel bir güne uyanırız. Evet, yeni bir sabahtan merhabalar. Maalesef karakter D C yemiş pazardayken. Ama güzel haber, Mitril'imiz vesaire gitmiş. Fragment of Gluttony'miz, Refined Gemstone'larımız, Mitril'imiz, mavi kutumuz, Blue Gem'imiz, Black Gem'imiz, yeşil kutumuz ve T S'lerimiz. Bunların hepsi gitmiş. Maalesef Trial hala satılmamış. X-Raptor'umuz da duruyor. Buslarımız, işte Fragment of Arrogrance'larımız. Ama güzel haber, yüz yirmi sekiz M paramız olmuş. Mitril'den pay verilecekti. Ben hemen bir Mitril'in fiyatını yazayım. Kaç kişiye bölüneceğini hesaplayayım. Oyun içinde denk geldiğimde payları verirken sizlere gösteririm. Sanırım Hani benle birlikte beş kişinin payı var Mitril'de. Ben hemen bir hesaplayıp geleyim. Sonrasında e, yani A bire geçeceğim. B D V'ye gireceğim. Ve onları vesaire de hesaplayayım. Oyun içinde denk gelirsem veririm. Tamamdır, ben A bire geçip hemen geliyorum. B D V'ye az kaldı çünkü on beş dakika var. Ultimamızın sonuna geliyoruz. Ee, akşam ultiması bir yandan Twitch yayınındayım. Bir yandan da ultima yaptım. Hani bittiğini göstermek istedim. Şu şekilde iki adet fragmentle çıkıyoruz. Şimdi gidip F T'ye tıklayacağım. Eğer ki F T çekerse F T içinde karşınıza gelirim. Çekmezse de C Z'de ya Bowl'a bakarım ya da S G'ye vesaire bakarım. Hani orada karşınıza gelirim. Ben bir F T'yi, F T üzerinde şansımı deneyip geleyim. Golem slotundan busumuzu alıyoruz. Oh, gelelim ne kadar oldu? üç adet T S attı. üçüncü T S'den sonra bir adet bus attı. Güzel. F T çekmedi bu arada. F T çekmediği için Stone Golem'e geldim. İyi, F T'yi bir nebze kurtardı diyebiliriz bu buzla. Buz. Bu, bu busla konuş artık. Neyse, ben dönmeye devam ediyorum S G'ye. Artık başka bir drop olursa gösteririm. Olmazsa da büyük ihtimalle J R çıkışında mı gelirim? Evet, J R çıkışında kaydı tekrardan açarım. T'ye tıkladık. Ee, bu arada satılan Mitril'den bir adet payımızı vereceğiz. Anorian Gondaliant'a on yedi M iki yüz K pay. Ee, beş kişi, beş kişi kesiyorduk o gün. Yani dört kişiye daha pay vereceğim on yedi M iki yüz K. Anorian Gondaliant'a veriyorum. Üstümde üç kişinin daha payı kalıyor. Artık onlarla da denk geldiğimde vereceğim. Abi ne yaptın ya? Sıfırdan G G. <clears throat> Neyse, payı verdim. J R'ye tıkladım. Umarım J R çeker de J R çıkışında karşınızda ge-, gelirim. Çekmezse de yapacak bir şey yok. Artık C Z'de herhangi bir farm slotunda karşınıza gelirim. Anorian Gondaliant A üçe girip pazar kurmadığı için, hani çok şey yapmadığı için iki adet busu dört M üç yüz K'dan kullanılan arkadaşımızdan alıyoruz. Şöyle göstereyim. iki adet bus aldım. Bu arada benim sana fazladan pay vermem gerekecekti. Neyse, şu farmı bitirelim, sonrasında veririm. iki adet busumuz var farmdan. Ben girmiyorum, satınca verirsin. Direkt verdim ya. <clears throat> Hay YouTube. YouTube'u da alalım bu şekilde. Artık umarım J R çeker. Lag sorunu var şu an oyunda. Hani D C falan atıyor. Atmazsa J R çeker. Atarsa da artık yapacak bir şey yok. Start gelmiyormuş. Yani. Şaşırmıyorum ya. on beş on altı saat res geldi. Sonrasında böyle bir lag'la karşılaşıyoruz.
Mi?
Aynen öyle. E V farmından gelen X Miraçlar up upka. Bu Fragment of Aragons'u nasıl böleceğiz? Bu ekipte neden İskender abinin hep veren tarafta hiç aldığını görmedik. Adam hep fedakarlık, hep bir verme durumunda. Daha bir saat önce on yedi M iki yüz K verdim adama.
Tehlike.
Emicem bak isyan edeceğim.
Sanki kendi cebinden verdi. Farmdan gelen para o. <laughs> Kendi cebinden vermiş gibi diyor.
A artı, artı üç yaptım ikisini de. Artı dörde at.
Artık Emicem eş oy vermeye başladılar bak elim ayağım titriyor.
Evet, hemen kaydımızı açalım. Ee, dört kişi biraz Bora döndük. Yani şu mage'i saymıyoruz diye biliyorum. Gri Gandalf'ı Gandalf'ı sayıyor muyuz? dört kişi sayacağız büyük ihtimalle. Tamamdır. dört kişi Bora dönüyorduk. Bir adet Mithril Pants aldık. Mithril Pants'i e, bu fiyatının on M üstüne yumak yumağa satıyoruz. Yani parayı paylaştıracak. Şu şekilde yumağa veriyorum. A üçe geçip bu fiyatına bakacak. Sonrasında ise payları hepimize dağıtacak. Payı alırken gösteririm. Şimdilik Pant'i yumağa veriyoruz. Bakalım. <clears throat> Ee, bu fiyatı yetmiş üç M'de seksen üç M'den sayıyoruz. yirmi M yedi yüz elli K payımızı alıyoruz dört kişi arasından. yirmi iki M paramız oldu. Hemen yirmi M bankaya kaldıralım. Saat bu arada kaç oldu ya? Gidip karakteri pazara koyup yatmak istiyorum. Mümkünse artık şu trial'de satılsın. Satılmazsa sabah uyandığımda bunu direkt basacağım. Upgrade'e gidecek bu. Ee, saat kaç bu arada? Saat beş olmuş. Şimdi paylar dağıtılsın, şey yapılsın. Ben sonrasında A üçe geçip karşınıza geleceğim. Yayını vesaire kapatıp karşınızda olacağım. Evet, A bire geç, A bire geçtim diyorum. A üçe geçtim. Böyle bir pazar kuruyorum. Çitin bobumuzu, Judy'mizi, onun dışında satılacak şeylerimizi. Böyle bir pazar kuracağım, karaktere A F K bırakacağım. Çitin Bob'lu Judy'yi satma sebebim de karaktere I B sekiz alacağım. Eğer ki satılırsa I B sekiz çok çok daha iyi olacak. Aslında bir tek Judy satılsa bile alabiliyorum ama Çitin Bob'u da koymak istedim. Giderse okey benim için, gitmezse yapacak bir şey yok. Böyle bir pazar kuruyorum. Karakteri A F K bırakıyorum. Artık sabaha görüşmek üzere diyorum yani. Bir beş saat sonra büyük ihtimalle Ultima saatinde karşınıza gelirim. Ultima'ya kadar ben birazcık uyuyup dinlenmek istiyorum. Çok çok yüksek ihtimalle Ultima'da görüşmek üzere diyorum. Evet, hemen şöyle göstereyim. A üçte tıkladım B D V'ye. Ondan dolayı e, pazarım bozuldu. Maalesef neredeyse hiçbir şeyimiz gitmemiş. Sadece buslarımız, Refined Gemstone'larımız gitmiş. Başka giden hiçbir şeyimiz gerçekten olmamış. Kötü. Kötü yani. Yapacak bir şey yok. Şunları koyalım. Bir bankaya da yirmi M koyalım. Bakalım ne kadarımız oldu.
üç yüz yirmi beş M. Çok güzel. Ben şimdi burada B D V'yi bekliyorum. B D V çektiğimde B D V'ye gireceğim. B D V sonrasında gelirim, ne yapacağımıza hep birlikte karar veririz. Artık ne yapacaksak onu yaparız. Buna geldik. Bir adet Gluttony, bir adet Arrogance'la yine son vuruş maalesef bizde değil. Şimdi gidip F T'ye tıklayacağım. Bakalım, umarım F T çeker. F T çekmezse C Z'de herhangi bir farm slotuna giderim. Orada kaydı açarım, işte burayı farmlayacağım J R'ye kadar diye. Ben şimdilik gidip F T'ye F T'yi bekliyorum. altı dakika var. altı dakika boyunca F T'yi bekleyeceğim. F T'mizin de sonuna geliyoruz. Bir adet yeşil kutuyla F T'miz uzun süre sonra çekti. Bir adet de Temple Coin'imiz. Temple Coin'ini şu şekilde şuraya koyalım. Çıkayım şimdi J R'ye kaç dakika var? J R'ye on dakika var. on dakika boyunca C Z'de S G döneceğim. Sonrasında gidip J R'ye tıklayacağım. Ben şimdilik C Z'de şey döneceğim. Adı neydi? Hmm. S G. Yani boşsa S G döneceğim. Bir bakalım hemen. X-Raptor'umuzu otuz dört M'e Tobias Kroş'a sat-, satıyoruz. Şöyle göstereyim. Hayırlı olsun. Ee, yarısı Onur abiye verilecek. Payımız var yani. Şu şekilde göstereyim. Apo bende. Bir yere denk geldiğimde payını da vereceğim. Şimdi J R'ye tıklamaya gidiyorum. iki buçuk Raptorsuz vermeyeyim. <laughs> Üstünlük belirtisi. Şimdi gidip şey yapacağım. Ee, J R'ye tıklayacağım. J R'ye iki dakika var. J R'ye tıklayıp asas olup artık büyük ihtimalle C Z'de Mastodon dönerim. J R'ye kadar. J R içinde de çekerse yani çıkışını gösteririm. Çekmezse de artık bilmiyorum ne yaparım. O duruma göre ben kaydı açar gösteririm. Evet, J R'mizin sonuna geliyoruz. Maalesef sadece bir adet Black Gem'le karşısı çok çok hızlı bitirdi, anlamadım hani, garip. Ee, J R'mizin sonuna geldik. Şimdi okçuya döneceğim. C Z'ye çıkacağım. Biraz farm atarım. Ben hemen okçuya çıkıp okçuya dönüp, e, C Z'ye çıkıyorum. Farmda herhangi bir drop olursa gösteririm. Boost drop'u vesaire olmazsa da yani farmı salarken büyük ihtimalle karşınıza gelirim. Evet, hemen şu şekilde kaydımı açayım. Ee, Apoben'e ben de darları dolaşıyorum. Apoben'e Mithril Bots artı X-Raptor'dan olan payına vereceğim. X-Raptor'dan on yedi M, e, Mithril Bots'tan on yedi M, iki, iki yüz K mıydı? yedi yüz K mıydı? Bakayım bir. iki yüz K'ymış. Toplam otuz dört M iki yüz K payı var. Toplam otuz dört M iki yüz K'yı Apoben'e veriyorum. Bu şekilde göstereyim. beş M'i de bankaya koyayım. Şimdi biraz bir C Z'de gezeceğim. Bir slot bulabilirsem farm atacağım. Bulamazsam da artık bilmiyorum ne yaparım. Hani biraz bir bakınayım, sonrasında karşınıza gelirim. D V'mizin sonuna geldik. Tüm partinin eline koluna sağlık diyorum. Humanların hepsi çıktı. İlk defa böyle bir şey gördüm. Güzel bir şekilde B D V win'imizi aldık. B D V'den X P'mizi aldık. Mı? Bir dakika. Tam vermiş. Yeşil kutumuzu vesaire de aldık. Şimdi çıkacağım C Z'de Hobgoblin slotuna gideceğim. Hobgoblin döneceğim.
Ben hemen C Z'ye çıkıyorum. Farm slotuna gidiyorum. Artık e, herhangi bir drop olursa büyük ihtimalle gösteririm. Olmazsa da farm sonunda karşınıza gelirim. Açayım. O gün beraber Boro döndüğümüz arkadaşlardan birisi Zesta. Zesta'ya da payını vereceğim. on yedi M iki yüz K. Karusgate arkası. Ha, geldi. Hemen Zesta'ya, dur yirmi M değil, on yedi M iki yüz K'sını veriyorum. Bir tek sanırım kimsenin payı kalmadı. Aynen, bir tek kuzenimin kaldığı, kuzenimin payını da bir ara toplu bir şekilde vereceğim. Birkaç tane daha payı var üstümde. O zamana kadar, yani denk geldiğimizde, daha doğrusu oyuna başladığında vereceğim. D B kal. Ee, dediğim gibi oyuna başladığında payını vereceğim. O yüzden bende bekliyor. Oyuna başlayana kadar payı bende, başladığında ona ne kadar vereceğim? elli M gibi bir pay vereceğim. Şimdilik Hobgoblin'e gidiyorum. Hobgoblin slotunu döneceğim. Eğer ki bir drop olursa gösteririm. Olmazsa da yani bilmiyorum ne yaparız. Herhangi başka bir slota gittiğimizde Boro vesaire karşınıza gelirim. Evet, hemen kaydımı da açıp göstereyim. Yayını şu anda kapattım. Geldim Greyoz'a, karakteri Jenny'e koydum. Bu arada minörü kapat. Çok pot harcıyor o şekilde. Can potu bassın, yüzde altmışa düşerse canım. Bu şekilde karakteri Greyoz'a koydum. Birazcık Greyoz döneceğim. Sonrasında geleceğim. Hani geldiğimde artık ne kasmış olursa karakteri pazara koyarız. Artık bölüm sonumuzu yaparız ve hani bu bölümü büyük ihtimalle bölüm sonunu verdiğim günün akşamında yükleyeceğim. Sabah beş bu arada, şu an yayını kapattım. Sabah beş saat. Neyse, Greyoz'a koydum karakteri. Karakter birazcık Greyoz dönecek. Artık ben geldiğimde görüşmek üzere diyorum. Gelene kadar karakter Greyoz'da. Yani en son gördüğünüz Greyoz'da olacak çarı. Evet, hemen kaydımızı açıp gösterelim. Ee, sabah J R'sine tıkladım. Eğer ki çekerse gireceğim. Çekmezse biraz daha Greyoz'da kalacağım. Şimdi gideceğim Greyoz'da tekrar Jen'i koyacağım. Ee, çekmezse Greyoz'da devam edeceğim. Çekerse J R çıkışında karşınıza geleceğim. Şimdilik altmış iki adet kağıt var üstümüzde. Bakalım kaç adet olacak. Ben tekrar Greyoz slotuna gidiyorum. Ee, dediğim gibi J R çekerse J R sonrasında karşınıza gelirim. Çekmezse de karakteri pazara götüreceğim zaman hani Greyoz'dan çıkarken karşınıza gelirim. Sonrasında da bölüm sonu yapar. Büyük ihtimalle uyurum. Daha hiç uyumadım çünkü. Şimdilik kaçıyorum ben. Evet dostlar, Greyoz'u saldım. Ee, yüz dört adet upgrade scroll'la B D V'ye girmeyeceğim. Uyumak istiyorum. Pauldron of Tree'miz, işte Chitin Bow'umuz vesaire hepsini pazara koyuyorum A üçte. Bu şekilde karakteri artık A F K bırakıyorum. Ee, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yani bu bölümlük benden bu kadar, artık bölüm sonunu veriyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Ben artık kaçıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki bölüme kadar karakter pazarda yani. Evet, hemen kaydımızı açalım. Daha uyuyamamıştım. Arkadaş Juribelt'e iki yüz, yani son oluru kaç dedi? iki yüz seksen beş dedim. iki yüz seksen dedi. iki yüz seksen üçte anlaştık en son. Judy'mizi kendimiz iki yüz seksen M'e toplamıştık. Şu anda iki yüz seksen üç M'e satıyoruz. Evet, şu şekilde gösterelim. Judy artı birimiz gidiyor. İlk artı bir takımımız gitti. Onun yerine başka planlarım olduğu için satıyorum şu an. Hayrını gör dostum diyelim. Hadi gelin üç yüz on beş M'imizi bankaya kaldıralım. Tekrar pazar kuralım. Sonrasında da ben ha, ciddiyle uyuyayım bu sefer. Old Elf Belt'imizi geri verin bize. <laughs> Sıkıntı yok. Daha güzel itemlar için yaptık bunu. Şu şekilde altı yüz yirmi M'imiz oldu bankada. Old Elf Belt'i taktım. Ben tekrar pazar kuruyorum. Yani aynı şekilde pazar kuracağım. Tekrar yatacağım. Artık uyandığımda görüşmek üzere diyorum. Uyanana kadar karakter pazarda.
Paramın D S elinde C S C Z'de orkları peşlese, kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf S T R U D alsın.